Evet, masal uyuyor hala. Masal. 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 Okul saati. Kısıldı. Hadi kalk. Öykü benim yatağa gitti. Kaçak öykü. Hadi gel yüzümüzü yıkayalım tatlım. Hadi bakalım giyinelim Masal Hanımcığım. Gecikmeden. Kıyafetlerimiz hazır. Hadi sen hazırlan, tamam mı?
Tamam.
Al. Hadi güle güle Masalcığım. Görüşürüz. Bay bay. Bunlar da hala uyuyor gördüğünüz gibi. Öykü gece bizim yanımıza geldi. Günaydın tatlı. Bal yanağım, günaydın.
Günaydın.
Sen yanıma mı geldin? Baba uyuyor hala. Uyandır hadi.
Uyandı, uyandı, uyandı. Uyandı, uyandı.
Günaydın.
Hadi.
Günaydın.
Günaydın.
Hadi kalkın kahvaltıya.
Günaydın. Ay.
El yüz yıkansın Öykü Hanım.
Hadi ekmeğimizi de alalım kızım. Günaydın. Gel buradan. Geç bakalım.
Ben burada üşüdüm.
Aç bakalım.
Aa, burada bir şeyler var galiba.
Bir tane ekmek alalım.
Ya da vermiyor. 1.90.
Kolay gelsin.
Paranı da sağ olun, iyi günler. Paranı alınca.
Yürü hadi.
Kahvaltı mı hazırlıyorsunuz?
Evet.
Evet.
Öykü sen de yardım mı ediyorsun? Aferin sana.
Ay ben babam bir tanecik de yumurta getir.
Yok kızım yeter.
Tamam.
Bir sana, bir annene, iki tane de bana.
Evet, bir tane bana, bir tane anneme, bir tane sana.
İki tane bana.
Bana iki tane.
Neden?
İşte.
Ben kocamadım ama.
Ben de kocaman dedim. Ne yapıyorsun baba?
Karıştırıyorum yavrum.
Ben de kaçtım.
O karıştır.
Ne kaşık?
Burada burada karıştır.
Ya. Küçük. Aldım küçük.
Hadi otur bakalım.
Ay geliyor, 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 geliyor.
Yumurtamız da hazır. Hadi afiyet olsun.
Hadi afiyet olsun.
<laughs> Yemek mi yapacaksın kızım?
Evet.
<laughs>
Suyunu da alıyorum.
Ne yemek yapıyorsun?
Bisküvi.
Bisküvi mi?
Evet.
Aa. Ha. İyi hadi bakalım. Ondan sonra ne yapacaksın?
Ondan sonra öyle bir şey var burada.
Hani? Ha.
Bunu buraya koyalım.
Sonra da boya yaparsın. Boyama kitabım var ya orada. Tamam.
Var mı? Ben kitabım vardı.
Hmm.
Ama annem aldı bunu.
Aa, ne güzelmiş.
Anneannem aldı.
Çok güzel.
Ne ben boyayacağım? Ama yüz boyanla boyanmaz değil mi buna?
Yok boyanmaz kızım. İyi, hadi bakalım. Sen oyunlarını oyna. Hadi görüşürüz.
Geçin.
Öykü, acele etmeliyiz.
Evet.
<laughs> Geciktik, ablanı alacağız okuldan şimdi. Hadi gel. Çabuk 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 çabuk. Gecikmedik bak. Yakaladık, şimdi iner abla. Bekleyelim. Bakalım okulda neler varmış. İçeri tarafa bakalım mı?
Evet.
Geç bakalım neler var orada. Bak öğrenciler gelmeye başladı. Gel bakayım burada ne varmış? Ablam burada mı yoksa? Yok. Neyse gelir şimdi, biz bekleyelim biraz daha. Geldi kızım abla.
Ben de var.
Oo, yemekler hazır mı?
Evet.
Hı hı.
Ne yaptınız bakalım? Eline sağlık.
Afiyet olsun.
Vay vay vay, kızlara bak. Masayı hazırlıyorlar bile. Aferin kızım. Sen ne yapıyorsun ufaklık?
Bu elim yandı.
O elindeki ne?
Bir şey değil.
Bakayım bakayım. Bakayım o ne? Sanki benim telefonuma benziyor.
Evet.
Ver kız benim telefonumu.
Ya.
Ver telefonumu. Hemen almış telefonumu. <laughs> Hadi afiyet olsun.
Evet.
Teşekkür ederim.
Ne yapıyorsunuz? Ödev yok mu bugün? Kızım? Ödev yok mu masal? Ödev. Ha. Ne yapıyorsun?
Ha. <laughs> Oyuncak avını mı izliyorsunuz? Nur abla Birol abiye kötü yapmış değil mi? Oo, o da buladı. Benim bildiğim Birol bunun intikamını alır. <laughs> Değil mi kızım? Sen ne yapıyorsun? Sen ne oynuyordun?
Boncuklarla.
Boncuk mu? Ne yapıyorsun o boncuklarla bakayım?
Boncuk koleksiyonu yapıyor.
<laughs> Kumbaraya para yerine boncuk mu atıyorsunuz? <laughs>
Evet. Birisi kumbara, birisi boncuk.
Ha, iyi hadi bakalım.
Aa, yumurta kıyıldı. Baba, el yok mu?
Nasıl el yok? Ben kaleciyim. Bakalım yarışma. Bakalım hanginiz daha çok gol atacak bana. Bir sen, bir o. Tamam mı?
Herkes iki kere.
Yok bir kere birer birer.
Bak.
Öykü sıra sende.
Hayır ben severim. Ama öyle ortada ayağa kalk ya. Masal gidiyor. Kaplıyorsun ya. Anne yap. Gol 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 gol.
Bak bacak arası yedik. Ve golü atan kazanacak. Bakalım kim atacak?
Ya ben de sıra, ben de sıra, ben kazanacağım artık değil. Ya! Bacağını açacaksın bakın. Ya! Ben de yine iki kez.
Olur mu kızım öyle? Cırlazma. Kaç.
Ya kimse atamadı ya. Açıyorsun bacağını.
Ben nasıl durursam dururum. Kaleciyim ben.
Gol! 3, 2, 3, 2, 3, 2.
<laughs> Kızım ablan kazandı.
Hadi birazcık da elimizle oynayalım.
Elimizde mi?
Hı hı. Ya baba. Bana oyun. Ben de. Ya ama yakından atıyorsun. Ya bana atın. Enerjim kayboldu birden. Şimdi bana.
Ay! <laughs>
<laughs> Babaya atıyorsun. Hop. Yüzüme. Ya. <laughs>
Çorabı yırtılmış. <laughs> Oh!
Baba yat.
Herkese.
Ay, kırılacaktı.
Kız dikkat et, evi başımıza yıkacağız. Sonra annem de bizi yıkacak.
Ama. Patlattım, patlattım. Hadi ya, ne olur. Ya. Çok iyi atıyorum değil mi bu ara?
Evet.
At ama.
Pişt, sizin uyku saatiniz gelmedi mi?
Birazcık daha otursak şu film bitse.
Hayır, saat kaç oldu?
Taç.
Çok erken kalkıyorsun, olmaz. Hadi kalkın.
Şu bitse.
Olmaz. Hadi.
Kızım okulum var yarın.
Öpeyim.
Oh.
İyi geceler.
İyi geceler.
Babaya. İyi geceler kızım.
İyi geceler.
İyi geceler.
Bay bay. <laughs>